Video başlamadan önce size Kiwipoint sitesini önermek istiyorum. Bu sitede anket veya arkadaşınızı davet ederek bedava Robux kazanabiliyorsunuz. Açıklamadaki linkten siteye ulaşıp kayıt olabilirsiniz. Gerçekten diğer sitelere göre aşırı kolay anketleri var. Görevleri çok basit. Hemen Robux'unuzu alabiliyorsunuz. Eğer basit bir şekilde Robux kazanmak istiyorsanız gerçekten bu site tam size göre. Şimdi hemen denemenizi istiyorum ve videoya devam edebiliriz. Selamlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, gerçekten ilginç bir olayı paylaşacağım. Ee, size zaten başlıkta ne yazacağımı pek bilmiyorum ama arkadaşlar bir tane oyun var ve bu ne oyunu ya, neyse oyun değil arkadaşlar, kafam karıştı. Ee, bir tane arkadaşlar eşya var ve bu La Casa de Papel izlediyseniz e, bunun maskesi arkadaşlar. E, bu neden ilginç, biraz değineceğim. Bakın Avatar Shop'a geldiğimizde buradan e, şuraya basıyoruz ve buradan hepsini seçiyoruz. Daha sonra buraya e, şuradan en son gelenlere bak- bakacağız. En son gelenler zaten bu. Buradan aşağı birazcık indiğimizde, hatta çok az indiğimizde bakın gördüğünüz gibi La Casa de Papel'in e, maskesi var. E, bu neden geldi onu da söyleyeyim. E, arkadaşlar benim düşüncem olarak La Casa de Papel etkinliği yani ya da eventi gelecek. E, neden derseniz bakın normalde bu U G C eşyalarında bu, bunlar bu arada U G C eşyası, yani Roblox oluşturmuyor, başkaları oluşturuyor. Bu U G C eşyalarında böyle film falan onunla alakalı şeyler yapmak yasak diye biliyorum. Fakat bu gelmiş. Bence bu geldiğine göre yakında La Casa de Papel'le birlikte yani yeni sezona özel e, bir event yapılacak. Benim görüşüm olarak. E, yani çünkü dediğim gibi arkadaşlar o kadar dizi var, film var. Hiçbiriyle alakalı bir şey gelmedi ama bununla alakalı geldi. Büyük ihtimalle anlaşacaklar ve bir e, etkinlik düzenleyecekler. O şekilde de bedava eşya kazanabileceksiniz ücretsiz bir şekilde eventli. E, ben öyle düşünüyorum. Bakın hatta size göstereyim hiç izleyemeyenler için. E, La Casa de Papel yazalım şöyle. Mask yazalım direkt çıksın yani. Gördüğünüz gibi aynısı yani bunu hiç tartışmamıza bile gerek yok. Aynı şeyler. Ee, şöyle görsellere bakalım bir. İnşallah telif falan yemeyiz ama gördüğünüz gibi aynısı, diziyi izleyenler bilir yani en azından. Ee, ben öyle düşünüyorum. Gerçekten bu bunu dünyada çeken var mı hiçbir fikrim yok ama görmedim. Ee, bence bu şekilde olacak. Yeni sezon yakında çıkacak diye biliyorum. Ee, Ondan da bakın bu adam büyük ihtimalle Roblox'un adminlerinden birisi olabilir. Olmadıysa bile bir arkadaşı olabilir. Bunu böyle biraz sızdırdı hani bizim çakmamız için olayı. Ben öyle düşünüyorum ama olmayabilir. Gerçekten olmama olayı olabilir. Ee, hiçbir fikrim yok. Cidden e, maske bu arada hiç deneme, şöyle try on diyelim. Büyük ihtimalle böyle deniliyor. E, maske şu şekilde ama bunun kırmızı tulumu falan şu anlık yok. Bakın böyle duruyor. Büyük ihtimalle bunun giysisini de getirecekler falan. E, maskesi de ayrı bir şekilde gelir. Dediğim gibi bu şekilde yani. E, lütfen yorumlara da siz de eleştirilerinizi mutlaka belli edin yani. Çünkü bunu birlikte konuşmamız gereken bir olay. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum, gelmeme olasılığı var yani. Bu arada Twitter'ına bakmak istiyorum. Neyse Twitter'ına bakmaya gerek yok.
Bu şekilde yani arkadaşlar, e, mesela Avatar Shop'ta U G C girip bir tane dizi, film, oyun ya da herhangi bir şeye özel lütfen bana bir tane eşya gösterin. Olsa bile yani bu Roblox'un izin verdiği bir şekilde olabilir. Ama gördüğünüz gibi çoğu eşya falan, yani anime eşyalar tabi olur da o yani o çok farklı bir konsept yani, buna bir şey diyemeyiz. Yani bu şekilde yani arkadaşlar, dediğim diyeceğim başka bir şey yok. Tabi bazı gözlükler falan dizilerden alınabiliyor ama bunlar e, tabi yakın yani, çok benzemiyor. Yani evet, e, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben de bu şekilde açıklamak istedim. Bazı kişiler yorumlardan söylemiş, yorum diyorum, e, Discord'dan bana iletişime geçti. Neden böyle e, bir şey çıktı falan videosunu çeker misin dedi. Ben de çektim yani. Sırf merak ettiğiniz için ve içeriğim olmadığı için. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.